Babatorik.
Herkese merhabalar. P T T birinci Lig'de bu hafta Karsiyaka Samsun'la oynayacak. Karsiyaka geçen hafta aldığı derbideki mağlubiyetle e, yani playoff sıralamasında e, playoff yarışında ağır bir yara aldı diyebiliriz. Hani iki sıfır önde olan maç üç iki bitti. E, hani son haftalarda hep hani ben izlediğim Karsiyaka biraz gol yollarının sıkıntı çekiyordu. Tam da maç çok iyi başlamışken e, maçtan mağlup ayrılmaları onlar için büyük bir şanssızlık oldu. E, rakip Samsun'sa geçen hafta Adanaspor'la bir bir berabere kalarak o beraberlik adetini tekrar yerine getirmiş oldu. Son haftalarda, son üç haftada iki beraberlik alarak o alışkanlığını devam ettiriyor. Ee, gerçekten hani onlar için de zor günler. Ee, Süper Lig'den düşmüş bir ekip için kötü bir performans gerçekten. Şu an yirmi yedi puanla on dördüncü sırada bulunuyor Samsunspor. Ee, onlar için hala tehlike çanları çalıyor. Ee, zor bir maç olacak. Ee, ben hani Karşıyaka'yı e, geçen haftanın da hani moral bozukluğuyla bu haftada hani bir e, hani konsantrasyon eksikliği gör-, olabileceğini düşünüyorum. E, Samsun'da puana ihtiyacı olduğundan dolayı e, Samsun bana bu maçta taraf bahsinde karşı, Karşıyaka'ya göre daha mantıklı geliyor. Ama tabii ki bir Samsun maçında en ilk akla gelen, e, en, hani en mantıklısı e, beraberlik oluyor tabii bir yandan da. E, o yüzden ben bu maçta da e, Samsun'un puan çıkaracağını düşünüyorum. E, sıfır veya iki benim bu maçta sizlere tercihim olacak.